Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ballı çöreklerim, ballı çöreklerim. Bu arada Şahangiller Espor'un forması nasıl?
Sen her videoda bunu mu giyeceksin şimdi?
Yok, her videoda giymem de en azından bilmeyenler bilsin. Şahangiller Espor kulübünü kurduk arkadaşlar.
Bana niye yaptırmadın?
Bu da S E O, baş S E O diye yapalım sana da.
Evet, öz S E O. <laughs>
S E O'nun S E O'nun S E O'su. <laughs> Evet arkadaşlar, bir hayır, bir yorumlarda bir hayırlı olsunuzu alırız efendim.
Öz S E O. Evet.
Şahangiller Espor kanallarımızı da takip etmek isterseniz aşağıya da linkini bırakacağım. Çok güzel başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bu
Başlangıçta çok güzel oldu zaten. Gerçekten başarının devamını diliyorum.
evet, çok güzel, çok güzel başarı.
Sen de her zaman gurur duyuyordun. Bu işe girdiğin için de yine gurur duyuyorum. Çok güzel şeyler yapacaksın çünkü.
Her başarılı erkeğin arkasında dağ gibi bir kadın vardır. O kadın bu kadın, evet arkadaşlar.
Takip ederken şişman mıyım? Kilo mu aldım mı diyorsun?
Neyse, evet, videomuza, <laughs> videomuza geçelim. Bugün ne yapacağız? Biliyorsunuz ki karışım videolarını gerçekten çok sevdiniz. Her gün mesaj geliyor. Abi şunları karıştırın, bunları karıştırın, tatlı karıştırın, tuzlu karıştırın, mavileri karıştırın, sarıları karıştırın. Bugün de hoşumuza giden yorumlardan bir tanesi. Bu arada siz ne yazıyorsanız biz onu çekiyoruz. Geçenki videoda en çok beğendiğimiz yorumlardan bir tanesi tüm sosları karıştırındı. Biz de dedik ki bunu çekelim. Siz de eğer sizin yorumunuz tutsun ve bir sonraki videoda sizin yorumunuzdaki şeyi karıştıralım istiyorsanız yorumunuzu yazın. Biz de yorumların hepsini okuyalım, değil mi?
Aynen öyle.
Bugün bir sürü kaç? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Niye dokuz? on taneydi sanki. Ha, on. Evet, on tane.
Bunu saymıyor musun? Bu zaten acı sos direkt yani.
Oo, en acısı. Şöyle yapalım aşkım. Üçer tane şey karıştıralım. Ben seninkini belirleyeyim. Sen de benimkini.
Tamam.
Tamam. İlk önce o zaman sen bana söyle neyden koymamı istiyorsan üç tane sosu karıştırayım.
Şimdi mayonezimiz var. Barbekü sosumuz var.
Ama e, böyle çirkin bir şey olmasın. Ben sana güzel bir şey yapmaya çalışayım. Sen de bana güzel.
Tamam.
Yoksa çirkinleşmeyelim yani.
Cheddar sosumuz var. Ketçapımız var. E, ranch sos, yakan sos, paprika sos, sarımsaklı mayonez, köri sos ve acı sosumuz var canlarım benim.
Ranch sos, yakan sos, paprika, sarımsaklı mayonez, curry sos, acı sos. Evet.
E şimdi ben ilk önce şöyle yapmak istiyorum. Barbekü sos, cheddar sos.
Barbekü sostan şöyle.
Evet.
Evet.
Cheddar sos. Bir de cheddarla sarımsağın nasıl olacağını merak ettiğim için sarımsaklı mayonez.
Ne açmadık biz? Cheddar, cheddar'ı da ilk defa görüyorum böyle ha. Bu nasıl oluyor acaba? Bir cheddar'ı sadece tek de denemek isterim. Bu bence patatese değil de başka bir şeye.
Hamburger içine falan yani cheddar daha çok.
Aynen. Evet, cheddar'ı da koydum. Evet. Başka ne demiştin?
Evet. Sarımsaklı sos demiştim aşkım.
Sarımsaklı sos da burada. Evet, onu da koyalım. İlk önce bunu bir karıştıralım. Şöyle bir.
Evet.
Şunu şöyle bir.
Ben de açılmamış olan soslarımız varsa onları
Bir karıştırayım.
açayım.
Burada sarımsak. Sen bana zorla sarımsağı sevdireceksin, biliyor musun? Evet, karıştırdık. Şöyle bir şey oldu.
Bakayım. Turuncu oldu. Hmm.
Evet. Bakalım lezzeti nasıl oldu?
Oranına dikkat ettin mi?
Bence gayet, bence çok güzel. Yo oran, ne oran var ne oran.
<laughs>
<laughs> Bence gayet bence gayet güzel.
Bence de başarılı olmuş. Zaten sarımsaklı mayonez tadını çok fazla almıyorum. Yani sarımsak tadı çok gelmedi bana. Sana geldi mi?
Yo gayet güzeldi. Ben çok sevdim hatta. Ve şu anda tokum yani. Normalde aç olsan aç, aç insana her şey güzel gelir de tokken bile güzel geldiğine göre güzel.
Çok lezzetli, tatlımsı bir sos var içinde.
Evet.
Barbekü sostan kaynaklı herhalde.
Evet. Ben sana e, ranch sos,
Evet sen. Ranch sos. Evet.
köri sos ve birazcık da acı sos.
Curry sos. Ağzı kapalıdır onun. Aa çıkmış. Evet şöyle karıştırırken gösterelim yani. Bu kadar yeter diyorsun. Ranch sos, curry sos ve acı sos. Çok değişik bir sos.
Acaba üstüne ekleye ekleye mi gitsek ki? Mesela bu benim kaldı ya. Bunun üstüne birazcık ekleye mi gidelim? Öyle mi yapsak ki?
Hmm.
Yoksa ne diyorsun İlker?
Yok bence böyle deneyelim. Sonra hepsini karıştırırız.
Yoksa böyle üçlü üçlü mü yoksa?
Bence sonra hepsini karıştıralım. Hepsini karıştırmış oluruz zaten.
Tamam. Hadi bir yiyelim bakalım.
Acı sostan biraz daha mı koysak?
Koyalım. Ben sana kıya ben sana kıyamadığım için yaptım.
Çok mu az oldu? Canımsın. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Çorbamız hazır.
Çırptım çırptım karıştırdım. Sana sos yaptım.
Evet, şöyle bir alalım bakalım. Ben beğenmedim.
Bir şey değil mi? Ben hiç beğenmedim.
Çok kötü.
<laughs> Acı da. <laughs> Yanıyorum.
Neydi abi bu?
Hı.
Köri sos, barbekü sos ve acı sos var içinde. Çok kötü.
Berbat mı?
Evet ama ama şu öyle mi? Benim yaptığım biraz önce.
Sen yapmadın onu, ben yaptım.
Tamam, şimdi senden bir tane daha istiyoruz bakalım.
Ben karıştırdım. Ben seçtim onu. Ben, ben, ben seçtim onu. Şimdi aşkım paprika sos. İlk defa kullanacağım bu arada paprika sosu.
Direkt paprika sos diye bağırarak geldin ama.
Ağzı açık olmayabilir. İlk defa açıyoruz dedim çünkü.
Paprika dediği ne bu ya?
Acılı bir sos. Bakalım hem acı hem lezzetli olacak mı?
Paprika dediği acı mı?
Biber. Tamam. Dur, tamam ne yaptın ya?
E?
Yakan sos.
Görüntüsü çok da hoş değil bunun.
Yakan top vardı küçükken. Onun gibi.
Hayırdır böyle acılarla gidiyorsun?
Böyle arkadan böyle alev çıksın istiyorum. Tamam.
Ana!
Acı sos.
Sen iyice pisleştin ha. Yemin, yemin ediyorum bak sana yemin ediyorum.
<laughs>
Bilerek ilkinde yapmadım. İkincisinde aynısını yapacaktım biliyor musun?
Yemin et.
Yemin ediyorum bak. Dedim ki şimdi ilkinde pislik yapmayayım. O da bana düzgün yapsın. Ondan sonra ben ona dedim bütün acıları dedim şey yapayım ama sen benden.
Ya ya.
Neyse deneyeceğiz bakalım.
Ben ilkinde yapacaktım aslında ama yo ondan değil.
Kıyamadın mı?
İlkinde direkt acıyla başlayalım diye düşünmedim. Başlamayalım diye düşündüm daha doğrusu. Evet.
Yine küçük bir tane aldım çünkü bu kesin muhtemelen kötü bir şey olacak.
Ya acının da öyle bir şey var ki acı ama ya kokusu geldiği zaman bir insan böyle ağzı sulanmıyor mu?
Burası acı koktu şu an.
Yemin et.
Lezzetli lezzetli koktu burnuma.
Değil mi?
<laughs>
Aha.
Evet. Baya bayağı da baldırdım şöyle.
Aha.
Çok güzel.
Ha.
Bir tanesinin acısı yaka.
Bunu ben merak ettim ya bir tane.
İlker sen acıyı seversin, tadına bak.
Aynen.
Bir şey diyeyim mi? Çok acı ama şu kaşığı yemiyorum. Yalayasım var ha.
Bir şey diyeyim mi? Harbiden acı ama çok lezzetli. Harbiden çok. Buna biraz da cheddar dökelim mi?
Aa, çok acı.
Ben bunu ben ben bunu nasıl güzelleştireceğim bak.
Cheddar mı?
Şimdi buna cheddar.
Bir şey diyeyim mi? Şu paprika, paprika sos bence çok güzel.
Ondan sonra ranch.
Tanecikli manecikli ya. Oo baby.
Ranch.
Dur bakayım şunun tadına bir bakacağım ben.
Dur.
Aa, kapağı kırılmış.
Bir, biraz köri.
Dur buna bir bakacağım. Herhalde baskın olan tat bu tat diye düşünüyorum. Bu da acı zaten.
Bak bunu var ya bak bak.
Çok güzel. Oo çok güzel.
Bak bunun içine var ya neler koydum neler.
Bu sosa bayıldım. Nasıl İlker?
Acı güzel, lezzetli.
Değil mi?
Hı hı.
Bak simitleri baktı.
Şu an altı ya da yedi karışım oldu bak. altı ya da yedi karışım oldu. Neredeyse hepsinden koymuş olduk şu anda.
Oo, çok acı. Hadi bakalım o zaman.
Dur dur bitireyim.
Ne karıştırdın sen bunun içine sonradan acıların üstüne? Dilim uyuştu, konuşamıyorum.
Ee, köri, köri, ranch, cheddar, barbekü.
Cheddar. Ben şu köri sosu beğenmedim ama ya. Sanki az önceki karışımdaki e, kötü tadı veren köri sostu.
Evet şimdi.
Ya bunu da mahvetti diye düşünüyorum.
Yok bence bence gayet güzel oldu bu.
Evet güzel sos oldu.
Yo çok güzel.
Hmm, güzel oldu.
İlker bunu da denesene.
Hmm, evet çok güzel oldu. İçinde bir de acılık da var ya.
Gayet.
<laughs>
Ah!
Çok güzel oldu. Evet aşkım ben şimdi
İlker şurada bir kolonya verdi kardeşim, onu bir versene. Şeyi aç.
aslında evet bana da.
Ha, orayı aç. Ha, aç orayı.
Dolabı şimdi
Şu mu abi şuradaki? Heh, tamam.
Hı, ha.
sonra da ben ellerimi şey yapayım. Evet ben şimdi mayonez.
<laughs>
<laughs> Güzel koktu.
Oo.
Ranch sos. Bak beyazları karıştıracağım. Sarımsaklı sos.
Tüm beyazlar.
Tüm beyazlar.
Halbuki beyazlardan uzak durmamız lazım.
Üç beyazdan uzak durmak lazım. İşte üç beyaz burada arkadaşlar. Başka beyazımız yok değil mi? Şimdi elim acıdır macıdır.
Ama beyaz, beyazlar güzel ama beyazlarda şey var ya.
Ne var?
Bence. Çok bana niyeyse böyle bu beyazlar kalorili gibi geliyor. İşte bu
Öyle zaten.
Değil mi abi sanki yağlı gibi değil mi çok böyle?
mayonez, ya işte bu mayonez, ondan sonra işte ranch sos. Bunlar daha daha bir kalorili gibi geliyor.
Evet.
Ama mesela bak şu soslar, yakan sos, barbekü sos daha daha az daha az şeymiş gibi geliyor.
Onlar şey kilo verdirici, yağ yakıcı.
Gerçi belki hepsi aynıdır ama.
Acılar hazmı kolay.
Aynen, yakıyor geçiyor.
<laughs> Aynen yakıyor geçiyor.
Ondan. <laughs>
Bunlar hakikaten yağlı. <laughs> Bunlar geçmiyor. <laughs> Evet bence de mayonezin tadı zaten çok ağır basmış. Zaten bir tanesi sarımsaklı mayonezli. O da mayonezli. Diğeri ranch sos. Ben ranch sos zaten çok fazla sevmiyorum. E zaten ranch sosda da sarımsak var bebeğim.
Evet var zaten.
Amcasının oğlu.
Ama ranch sosta değişik bir şey var. Onda ne varsa ranch sos çok güzel.
Baharat var içinde.
Değişik bir baharatı var. Ama şöyle bir şey.
Hadi.
Bak Almanya'da Almanya'da burger e, McDonald's'a mı gitmiştik?
Evet, McDonald's.
Mesela oradaki ranch soslar çok farklı. Hatta benim Almanya'daki kuzenlerim buraya geldiği zaman sizin ranch soslarınız ne kadar değişik falan dedi. Bizdeki ranch soslar daha değişik. Avrupa'daki ranch soslarda farklı farklı ranch soslar da var.
Ben Amerika'dayken. <laughs>
Ben Amerika'dayken oğlum öyle işte oradaki soslar daha değişik değil miydi?
Soslar da farklıydı.
Evet değişikti.
Hamburger eti bile farklı yani.
Eti farklıydı.
Evet.
Aynen.
Adamlar bizi var ya adam yer.
Ben şöyle yapacağım.
İkinci sınıf insan muamelesi yapıyorlar bize.
Aşkım şu an on tane var.
Efendim.
Onundan da bence yapalım bir tane.
Tamam. Ben cheddar'ın bir tadına bakmak istiyorum bebeğim ilk sıktığımda.
Tamam. Tek cheddar yapalım bakalım şöyle bir.
Ha ha. Yani acaba cheddar peynir mi direkt?
Direkt cheddar peynir.
Hı hı. İçinde başka şey de var.
Cheddar, cheddar peyniri, cheddar, cheddar peyniri.
Yumurta sarısı, şeker, tuz, sirke, cheddar peynir tozu, feta peyniri tozu. Değişik değişik şeyler var. Ama cheddar peyniri yemeyi tercih ederim. Bu sosu pek tercih etmem bebeğim.
Evet, hepsinden şimdi azar azar hadi bakalım.
Evet. Azar azar.
Şöyle ko- koyduğumuzu şöyle sağa koyalım. Sen şey yap bana ver.
Bak gördün ne kadar koydum bebeğim.
Tamam.
Yani cheddar koyduk zaten. Yeterliydi o. Köri sos.
Ama yok, cheddar'ı resmen yedik ya. Çok az bir, bir şey şöyle. Hepsinin çünkü tadı olsun yani.
Ben bu paprika sosu çok beğendim ama.
Farklı farklı denedik. Onunu denedik. on tane farklı. Biz baktık da farklı farklı bulamadık ya. Daha değişik bildiğiniz şey varsa.
Ya normalde hardal yok.
Ana ben diyorum ki bir şey eksik ya.
Ballı hardal sosu olurdu.
Ballı hardal var, balsız hardal var, bademli hardal var. Ya sosa gelince çok var da biz bunları bulabildik arkadaşlar. Ama bu video eğer çok like alırsa ikincisini çeker miyiz İlker?
Çekeriz.
Çok farklı değişik şeylerle.
Evet.
Hem de Makro Center'a gideriz.
Şeyden alırız. Heh, onu diyecektim.
Makro...
Normal marketlerde olmayan soslarla.
Normal marketlerde olmayan değişik soslarla.
Evet.
Makro Center'da da zaten bir sos otuz kırk liradır. on tane sos aldı.
Evet.
üç yüz dört yüzlük oldu.
O yüzden bir elli bin like.
<laughs> Ya burada bu elli bin like gelirse on tane hiç daha önce tatmadığımız, biz biliyorsunuz hep BİM'den, A yüz bir'den onlardan alıyoruz yani.
<laughs>
Makro Center'dan şey gördüğümüz mü var?
Çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Bir şey diyeyim mi ama? Bak gerçekten söylüyorum.
Hmm, çok güzel.
Bu soslara acısını, ha, tadını veren acı ya.
Değil mi?
Yemin ediyorum bak hepsinin
Şimdi bebeğim sana bir tane sos vereceğim. Bak hepsinin sonuna bakma.
hı.
Tadını bilmeye çalışsın değil mi?
Heh, tadını bilmeye çalışacağım.
Gözümü kapatacağım.
Gözünü kapatacaksın. Sana bir tane sos vereceğim.
Direkt ağzıma mı dökeceğim?
Ağzına dökeceğim direkt.
Tamam. Kesin acı vereceksin. Yani şimdi ben eğer karım ben ben karımı tanıyorsam kesin acı.
Hayır canım. Ay, aşk olsun. Bak yani acı biliyorsun sulu. Sulu vermeyeceğim bebeğim, tamam mı?
Ver.
Şimdi bir saniye dur. Hangisini versem hangisini versem. Çay kaşığıyla vereyim bak.
Ben şunu da koy gönül abi, bu da güzel olur.
Ondan da mı? Hadi tamam onu da koyayım. Bakalım ayırt edebileceğim mi? Gurmesin ya.
Ver.
Bir saniye kalkmam lazım.
Bu adam ne Süpermen ne de bir örümcek adam. Bildiğin Ankaralı felsefesi atara atar. Kötülerin korkulu rüyası o kokoreçmen.
Hayır! Ya!
Alırsa
Ya aşkım beni beni
hayatımızı hayal edin.
bu ne ya?
Ben pera
Ay bir de çok acı bu.
Aa, duraklarım yandı, dudaklarım.
boşaltın eyaleti bu manyak çekecek yine emaneti.
Aa, aa.
Yardım için ona para verir. Kimisi tweet atar küçük esnaf yalvarır bana gelin diye.
<laughs>
Aa, sabunu yalayayım mı? <laughs> Aa, aa, ya aşkım vallahi ağzım burnum var ya, yemin ediyorum. Aa, ya vallahi. Ana Ana.
Ama
Ana. Aşkım ya. Vallahi bak şu an var ya, yemin ediyorum dudaklarım şişti. Yemin ediyorum sana. Ne?
Ama bakayım.
Hangisini verdin?
E, e, bil diye, bil diye sana şey yaptım.
Allah.
Hangisi verdim sen bil.
Bak sana yemin olsun bak. Yemin olsun şu an dudaklarım var ya uyuştu uyuştu.
Bakayım. Bak bak. Doğal silikon bak. Silikon.
Ah.
Oo bebeğim sana.
Dilimin ucu hangisi o? Hangisi bu mu?
<laughs> Evet.
Bildim ya bildim.
Bak nasıl şişmiş. Nasıl yakışmış ama bak.
Bak ya, yakın alsana.
Bak nasıl yakışmış. <laughs> Sana kalın dudak çok yakışmış bebeğim.
Hmm. Doğal dolgu.
Dağla taksi. He, o zaman onu alırsanız dağla taksi tamam.
Evet, evde kendi kendinize dudaklarınızı şişirebilirsiniz arkadaşlar. Birazcık acı sos sürüyorsunuz, o kadar.
Sana söyleyeyim mi? Yemin ediyorum aklıma geldi. Ya bunu yapacak dedim ya da şurada bir tane daha şey vardı. Ama yine de dedim ki ben dedim çok kötü niyetliyim. Karım bana dedim o kadar da dedim. Ama çok gerçekten çok çok ayıp ettim.
Ayıp mı ettim? Yemin et.
Çok ayıp ettim. Açsana ağzını.
Ben hamileyim. Hamileyim ben.
Evet arkadaşlar neyse biliyorsunuz ki bir önce de bir önceki videoda Özgür Efe'ye şaka yapmıştık.
Bu sefer de seni şakaladık.
Şimdi de beni şakaladı kendisi ama bilmiyor ki, bilmiyor ki yeni şaka videoları yakında arkadaşlar.
Bana şaka yapmayın.
Bizi takipte kalın.
Bana şaka yapmayın.
Abone değilseniz abone olun yakında.
Bana şaka yapmayın.
Yeter daha. Bir buçuk saattir yemek yiyorsun. Hadi videoyu kapat.
Aşkım çivi çivi söker. Değil mi?
Ya lütfen vallahi ama çok ayıp ettim ya.
Çivi çiviyi söker bebeğim.
Vallahi çok ayıp ettim bak.
Vallahi bak.
Ya tamam ağzıma sürdün de ağzıma böyle sürmenin şeyi nedir ya?
He ya ama ellerime bulaştı. Böyle yaparken ellerime bu. Nereye yapacaktım?
Yemin ediyorum şura, şu, şuralarım yanıyor.
Peçete kalmadı.
Şuralarım yanıyor.
<laughs>
Hadi videoyu kapat.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şahangiller'de kalın. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyoruz.